Şşt, gir içeri dedim sana. Nerede bu kedi ya?
Bizim kedimiz de kayıp teyze. Anne yok işte yok.
Tamam kuzum, acıkınca gelir.
Hayırlı akşamlar. Oo maşallah şehirliler gibi erkenden başlamışsınız.
Hayırlı akşamlar Şerife. Buyur.
Buyur Şerife, buyur.
Ya Allah sen kusura bakma Semra. Kedim günlerdir eve gelmiyor da hiç gördünüz mü diye soracak.
<laughs> Sorma. Bizimki de iki gündür ortalıkta yok. Çiftleşme mevsimi de geçti ama.
Cemile! Oo Cemile!
Buyur Şerife abla, hayırdır inşallah.
Hayırdır hayırdır. Kedimizi gördünüz mü diye soracaktım.
Nereden göreceğim Şerife? Merak etme, döner kendiliğinden.
O demokrat kedi buralara ayak bassın. Derisini yüzerim alimallah onun.
Ayıp ayıp, kedinin de demokratı mı olurmuş? Bak küstü kadıncağız.
O Deus'ların kedisinin Halk Partili olacak halleri yok ya. Su getir de ellerimi yıkayayım.
Selim Usta kusura bakma, bunu sana tane de veremem.
Ha.
Bu rahmetli babamdan kalma.
Ha.
Ödünç olarak verebilirim sana.
Yahu, yahu benim buna nefesim yetmez yahu. Sen bana bunu ver, bunu, bunu.
Bu mu?
Ha. Ha bu iyi, bu iyi, bunu ver sen bana, bunu ver.
Ben bunu veremem. Babamdan kalma bunlar.
E o zaman bunu ver. Yahu bu çok iyi.
Bu rahmetli babamdan kalma hepsi. Çünkü bunlar eski, eski eser. Babam nelerden getirmişti zamanında.
Ha. Asi'nin kenarından kesmiş.
Hasan kenarda böyle mi çıkar?
E nerede?
Yok. Bu, bilmem ne, bilmem nelerden.
E bunu ver o zaman yahu. Hey Allah. Ha bu iyi, bu iyi, bunu ver.
Bunu da veremem çünkü bunlar, bunlar hepsi babamdan kalma.
E o zaman bunu ver.
Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya ha bunun sesi bizim tuluma ne kadar benziyor ya.
Evet, dediğin doğru. Ben çok tulum çalmışım. Laz tulumu, Kürt tulumu, Arnavut tulumu, e, Rum, Rum tulumu hepsinden çalmışım ben.
Bre deyiyoruz. Çalmadığın bir peynir tulumu kalmış ha.
Uy hepsini çaldın mı? Ula bak ne becerikli. Ula İslam köylü. Biz buraya niye geldik?
Ne bileyim amına koyayım. Kıpraşmayın yakalım.
Ha. Komutanın emri arama var.
Bir şey yok.
Komutanın emri işte. Uy. Kim bu post bıyık?
Ha, o mu? O, o benim askerlikten kumandanım. Rahmetliyi babam gibi severdim.
Ha bunun adı nedir?
O, Miralay Abdurrazak.
Ha bunun içindeki boğma kidir?
O yani ispirto yerine asker ha, yoksa burada kimse rakı içmez. Yani boğma içilmez burada. Yani ispirto yerine.
He. Uy. Ulan bu, bu, bu kemikler kimindir?
Sakın dokunma ona!
Ne oldu amca? Anne ne oldu? Başım şiş. Amca ne oldu ya?
Bu hak varın başı. Şimdi bu seferberlikten gelince bu kemikleri gördü. Kemikleri o evladındır bu.
Evladının mı?
Evet. Şimdi bize tavsiyesi var kendinden. Bu, kendisi ölünce bunları beraber defnedeceğiz.
Anladım.
Üzülme sen. Sen dayı. Bu sakaval senin. Al.
Oh, sağ olasın. Of. Oh.
Vallahi taşaklarını da kel Selim'e ayıracağım ha.
Ha köftelik.
<laughs> Sıkı tut tepinmesin.
Tabii.
Allah ya. Ya vallahi eşeği asfalta sürüyorlar. Nalları çürüyor. Ondan sonra değiştir nalları.
Sen ne lan? Çık dışarı. Arama emri var.
Tamam komutan.
Çık.
Tamam ya, gir içeri ara.
Allah sizi kasap mısın? Çöz lan şu eşeği.
Ya vallahi kesmiyorum, billahi kesmiyorum.
Kes.
İşte şahit var. Sor kendine. Allah'ım ya. Vallahi kel Selim gammazlamıştır bre. Vay deyyus vay ya. İşi gücü gammazlamak bre. Hani yapılır mı ya?
Hadi hadi sallanmayın. Elinizi çabuk tutun biraz ya. Bak şimdi her iki buğday çuvalına bir çuval toprak karıştıracaksın.
İki çuvala bir çuval çok bre muhtar.
Ulan döyüz. Onlar iki litre gaza bir litre su katıksa biz ölçüyü niye bozacak he? Hastayı yatağında becereceksin ki o kalktı mı seni becermez.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam askera.
Bizimle karakola kadar geleceğim muhtar.
Tamam siz gidin ben geliyorum.
Komutanımın emri var. Şimdi geleceğim.
Ne diyorsun bana sen, muhtarım ben muhtar.
Yürü lan! Muhtarmış. Siz ikiniz. Siz de geliyorsunuz.
Tamam tamam gidok. Ulan, ulan o Moskop piçi Selim yok mu? Ulan o döyüs mutlaka gambazlamıştır bize ha.
Hadi hadi. Sallanmayın.
Merak etmeyin lan, arkamızda Demokrat Parti var. Kılınıza dokunursa o başçavuş onu hak karaya sürdürürüm lan.
Çivit ver lan.
Selamun aleyküm asker ağalar.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ulan bunun arabasını arayak mı? Dur lav. Arama yapacağım. Arabanda bir şey yok mudur?
Valla gördüğün gibi işte. Ara asker ağa, ara. Ah!
Ula bu biber acı değildir. Sen hele bir hoh de.
Ho.
Öyle değil hemşo. Böyle yüzüme hohla. Ula boğma rakı kokuyorsan pezevenk. Boğma rakıyı nereye saklamışsan? Ula bu depodur. Aç hele aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Ula bu kediler arabama nereden girmiş yahu?
Çıkar, çıkar bu kedileri buradan.
Pıs, pıs çık dışarı.
Numara yapma la hırpo. Kedileri kesip tavşan diye satıyorsan. Pist, pist. Git buradan. Pist, sen de, sen de git.
Çık, çık.
Ula şimdi anlamışım. Memlekette neden az kedi vardır. Yürü, karakola geleceksin.
La Allah bacağımı tıkasın. Ocağımı söndü.
La bırakın beni la, ben yapmadım.
Burası Türkiye Radyo Yayın Postaları. Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk vatandaşlarını
Neler oluyor dersin Selim Usta?
E bir şeyler oluyor elbet.
radyolarının başına davet ediyor.
Sen toysun, böyle şeylerden anlamazsın.
Yapma bre Selim Usta. Esrahtan bizi eşek sanıyorsun ha.
Estağfurullah. Eşeklere haksızlık etme. <laughs> Savaş var, savaş, savaş. Başvekil içine düştüğü iktisadi bunalımdan kurtulmak için bunlara savaş açmıştır ha.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır. Bu hareket silahlı kuvvetlerimizin müşterek işbirliği sayesinde kansız başarılmıştır.
Ohoy! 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 Ulan şişmeyi aşana ha işte böyle haddini bildirirler ulan!
Sevgili vatandaşlarımızın
Ha böyle haddini bildirirler! Ben dememiş miyim size kermem kafalılar? Böyle gelmiş, böyle gitmez diye. Ben dememiş miyim size her başlangıcın bir sonu vardır diye. Ha böyle işte çekirge bir atlar, iki atlar, üçüncüsünde yakayı ele verirmiş. Hı, hı.